Herkese yeniden merhabalar. Bugün sizlere harika bir damla çikolatalı kurabiye tarifi vereceğim. Hemen yapımına başlayalım. Bu kurabiye hamuru diğer hamurlardan biraz daha farklı. Tart hamuru mantığıyla yapıyoruz. Şimdi kabımıza oda sıcaklığında yumuşamış tereyağımızı alıyoruz. Üzerine pudra şekerini ekledikten sonra spatula ile güzelce karıştırıyoruz ilk etapta. Tüm malzemelerin hem gramaj ölçüsünü hem bardak ölçüsünü açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Şimdi unumu ilave edeceğim. Yaklaşık yüz elli beş gram un kullanacağım. Şimdi kullandığım bardak ölçüsü iki yüz milimlik su bardaklarından bir su bardağı ekledim. Üzerinde şöyle üç yemek kaşığı kadar daha ekliyorum. Hassas teraziniz varsa çok daha iyi sonuç alırsınız ama ben yine de bardak ölçüsünü de vermeye çalışıyorum tariflerimin altında. Şimdi spatula ile biraz karıştırıyorum ama çok fazla eze eze karıştırmayacağız. Sadece böyle biraz birbirine geçmesini istiyorum. Böyle kırıntı kırıntı kalmasını istiyorum. Birazdan elimizle toparlayacağız. Şöyle aynı tart hamuru yaparmış gibi parmak uçlarımla tereyağını hafif yedire yedire hamuru toparlıyorum ama tereyağını ezmiyorum dediğim gibi. Yani hamuru çok fazla yumuşatmıyoruz. Bakın şöyle kırıntı kırıntı bir görüntüye sahip oldu. Şimdi üzerine damla çikolatalarımı ilave ediyorum. Yaklaşık iki yemek kaşığı kadar kullandığım bitter çikolata. Dilediğiniz çikolatayı kullanabilirsiniz bu etapta. Şimdi hamurumu tezgaha aldım. Gördüğünüz gibi parça parça ama elimle birleştirdikçe toparlanacak, bütün bir hal alacak. Aşırı bir şekilde yoğurmuyorum kesinlikle. Hafif hafif bastıra bastıra hamurumu toparlıyorum. Birazdan merdane ile açacağız. Evet, hamurumun yapışmaması için altına ve üstüne bir miktar un serpiyorum. Çok aşırı un serpiştirmeyin. Şöyle biraz un serpiyoruz ki yapışmasın. Merdane ile açıyoruz. İstediğiniz incelikte açabilirsiniz. Hamuru açarken böyle biraz çatlak çatlak gibi gelebilir ama açtıkça birleşiyor. Hiç merak etmeyin. Merdane ile baskı uygulayarak istediğim inceliğe getiriyorum. Daha sonra kalpli bir kopat yardımıyla şekil vereceğim. Hamuru kesmeden önce kullandığınız kopatı una bularsanız çok daha kolay bir şekilde çıkacaktır. Tüm kurabiye hamurlarıma şekil verdikten sonra fırın tepsime dizeceğim. Hamurumuz çok yumuşak değil. Şöyle bir spatula yardımıyla çıkartıyorum. Bu şekilde yağlı kağıt serdiğim tepsime diziyorum. Kenarlarda kalan hamurları da tekrar elimle toparlayıp açma işlemine devam edeceğim hamur bitene kadar.
Bu ölçülerle yaklaşık on iki adet kurabiye elde etmiş olacağız. Şimdi fırın tepsime aldıktan sonra yaklaşık bir on beş dakika boyunca buzdolabında dinlendireceğim. Daha sonra yüz seksen derecede önceden ısıttığım fırında yaklaşık on on iki dakika kadar böyle üzeri altın rengi alana kadar pişireceğim. Pişen kurabiyelerimizi iyice soğuduktan sonra erittiğimiz çikolataya batırıp süslüyoruz. Kurabiyelerimizi çikolataya batırdıktan sonra lütfen direkt tabağa koymayın. Altına muhakkak bir silpat veya bir yağlı kağıt serin. Çünkü çikolata soğudukça, e, koyduğunuz tabağa direkt yapışır. Bu nedenle bir yağlı kağıt kullanıyoruz. Çikolata henüz donmadan Antep fıstığıyla süslüyorum ve hazır. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.